Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 26. söz Kader Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa indena hazainuhu ve ma nunezziluhu illa bi kaderin ma'lum ve kulle şeyin ahseynahu fi imamin mübin. Kader ile cüz-i ihtiyari iki meseleyi mühimmedir. Ona dair dört mebhas içinde birkaç sırlarını açmaya çalışacağız. Evet, birinci mukaddeme kısmını okumuşuz. İkinci mebhasa geçmişiz. İkinci mebhastan da dört tane bölüm okumuşuz. Birincisi kainattaki intizamın şehadetiyle görünüyor ki bu kainatta adalet var. Adaletin tarifini yapmışız. İkincisinde herkes bizzat aslında vicdanen bir iradesinin olduğunun farkındadır. Üçüncüsünde kader ihtiyarı ref etmiyor, yok saymıyor, hatta kuvvet veriyordu. Geçmişteki olaylar ve hadiseler bize tecrübe suretinde yansıyıp hakikati anlıyorduk. Dördüncüsü de kader ilim nev'inden ilim maluma tabi, malum olan ilme tabi değildi. Bunu da hatırlarsanız ne örneği vermiştik? Mustafa Güneş'in 5.59'dan mı 5.38'den mi batacağını söylemişti veya doğacağını, onu da yanlış söylemiş sağ olsun. Ondan sonra ona göre işte Mustafa söylediği için değil de orada yazdığından dolayı değil, öyle olacağını bildiğimiz için yazılmıştı. Hatırlayalım diye söyledik. Şimdi beşincisi mevzu bugün inşallah 5 ile 6'yı okusak kafi. Tabi bazen belli olmuyor biliyor musun? Gayri ihtiyari mevzu çok derinleşiyor. Belki 6.'ya da geçemeyiz. Ama inşallah geçeceğiz, anlayacağız. 6.'yı da okuyacağız. Müdakkik alimler meselesini. Bugün de müdakkik alim var epey. Bakıyorum şöyle. O müdakkik alimlerle beraber okuyup anlayacağız bu mevzuyu. Kader sebeple müsebbebe bir taalluku var. Yani şu müsebbep şu sebeple vuku'a gelecek. Öyleyse denilmesin ki madem filan adamın ölmesi filan vakitte mukadderdir. Cüz-i ihtiyarisiyle tüfek atan adamın ne kabahati var, atmasaydı yine ölecekti. Kader sebeple müsebbebe bir taallukatı var. Kader neydi? Külli irade. Cenab-ı Hakk'ın iradesi. Bizimki cüz'i irade. Bunu nasıl anlarız? Mesela bu manalara düşünsek. Ben şu anda ders okuyorum. Ders okuyorken yemek yiyebilir miyim? İki iradeyi birden kullanamazsın. Ders okuyorum. Koşabilir miyim? Koşamam. Ders okuyorum. Uyuyabilir miyim? Uyuyamam. İşte ders okuyorum. Lavabo ihtiyacımı giderebilir miyim? Gideremem. Ders okuyorum. Cep telefonuyla konuşabilir miyim? Konuşamam. Ders okuyorum. Başka bir ders dinleyebilir miyim? Dinleyemem. Bak dikkat edin. Cüz-i ihtiyar dediğimiz şey ancak bir şey yapabiliyor.
Ama külli irade dediğimiz şey, yani Cenab-ı Hakk'ın iradesinde bir şey bir şeye mani olmuyor. Bir öncesinde kullandık ya o ifadeyi. Mukaddem, muvafık, muahhar, muhalif denilmez. Bunlar birbiri içindedir. Cenab-ı Hak aynı anda milyarlar işler yapar. Hiçbiri birine mani olmaz. Ama bizimki o külli iradeden cüz'i bir irade olduğundan bize yansıması, biz bir iş yaparız. Aynı anda 10 iş yapamayız. İşte kader sebeple müsebbebe bir bakar. Yani olayın başı, sebebi ve neticesi kader programında aynıdır. Çünkü Allahu Teala'nın iradesi her tarafa taalluk ediyor. Ve bir işe taalluk etmesi diğer işe taalluk etmesine engel teşkil etmiyor. Kader sebeple müsebbebe bir taalluku var. Yani şu sebep şu müsebbeple vuku'a gelecek. Şu olay, netice şundan dolayı olacak. O tuşa basılacak, o lamba yanacak. Lambanın yanması neticedir, müsebbeptir. Ve lambanın yanmasına vesile olan basınç da tuş. İkisi beraber taalluk ediyor. Kaderde hepsi beraber görünüyor. Yanması da görünüyor, basması da görünüyor. Neticesi de sebebi de beraber anlaşılıyor kader programında. Öyleyse denilmesin ki, şimdi aklıma o zaman şu geldi benim. Yani kader sebeple müsebbebe bir bakıyor madem. O zaman filan adamın ölmesi filan vakitte mukadderdir. Allah yazmış bu adam şu saatte ölecek. Öyleyse benim tüfek atmamdan, silahı çekmemden, mermi atmamdan o adamın ölmesinde benim kabahatim yok. Madem öleceği belliydi dakikası. Zaten ölecekmiş. Sen öyle diyorsun. O zaman benim bunda bir suçum yok ki, o adam zaten ölecekmiş. Cüz ihtiyarı ise tüfek atan adamın ne kabahati var? Atmasaydı o adam yine ölecekti. Ayet öyle diyor çünkü. Nefesiniz bir adım ileride gitmez, geride gitmez. Şimdi mesela koronavirüs olmasaydı, şimdi bugün 49 kişi mi ne ölmüş? 47. İşte koronavirüs olmasaydı bugün 47 kişi ölmeyecek miydi yani? Ölecekti mi? Şimdi bunu anlayacağız işte. Ölecek miydi? Bu beşincisi bu. Yani virüs olmasaydı onlar ölecek miydi? Ölmeyecek miydi? Her zaman bu olur. Tartışılır. Veya işte adam kaza yapmasaydı ölecek miydi? Ölmeyecek miydi? Şimdi desek ki ölecekti. Bu değişik bir risk. Tehlikeli. Şimdi açacak üstadımız. Desek ki ölmeyecekti. O zaman ayeti inkar ediyor. Ayette diyor ki hani bir manada verdiğimiz nefes ne bir ileri ne bir geri gider. O zaman benim burada suçum yok, ben seni öldürürsem. Çektim silahı vurdum. Ya ne oldu? Bu benim suçum yok. Adam zaten ölecekti bu saatte. Ya olur mu, sen öldürdün? Yok kardeşim. Ayet yok mu? Ayet diyor ki bir adım ileri, zaten ölecekti o adam. Şimdi burası karıştı işte. Şimdi anlaşıldı mı yani? Kafamızı karıştıracak mesele mevzu burası. Anlaşıldı mı Yunus abi?
Tamam.
Heh.
Devam ediyoruz şimdi o zaman. Şimdi niçin böyle denilmesin? Benim aklıma geldi. Ben adamı öldürürüm. Sonra da derim ki vallahi benim suçum yok. Sizin Kur'an'ınızda ayet var kardeşim. Benim suçum yok. Niye aklıma gelmesin? Ben haklıyım. Aklıma böyle bir sual geldi. Kendi haklı olduğumu düşünüyorum. El cevap. Kader onun ölmesini onun tüfeğiyle tayin etmiştir. Eğer o tüfek atmamasını farz etsen, o adam tüfek atmasaydı, o vakit kaderin ademi taallukunu farz ediyorsun. O zaman kaderin bu işten haberi yok diyorsun. O vakit ölmesine neyle hükmedeceksin? Şimdi bu bir tarafı olayın. Yani ben atmasaydım o adam yine ölecekti. Tamam, doğru. Peki neyle ölecekti? Sebebini söyle bana. Bir sebep bulman lazım. Bir taallukat olması lazım orada. Sebep uydurman lazım. Sebep yok. O zaman ben mesul oluyorum orada. Bak şimdi açıyor. Evet. O vakit ölmesine neyle hükmedeceksin? Ya Cebriye gibi sebebe ayrı, müsebbebe ayrı birer kader tasavvur etsen. Yani Cebriye mezhebi, batıl mezhep neydi? Cebriye mezhebi diyor ki insanın iradesi yok. Her şeyi Allah yazdı, yaptı. Ayet var. Onun haberi olmadan, onun izni olmadan hiçbir şey olmaz. Bir adım ileri gitmez, bir adım gelmez. Cebriye mezhebi diyor ki atmasaydın da ölecekti diyor. Üstad soruyor şimdi Cebriye'ye. Neyle hükmediyor? Öleceğine bir delil getir bana. Atmasaydı yine ölecekti diyor. Mutezile de diyor ki Mutezile gibi kaderi inkar etsen, Mutezile diyor ki yani Allah'ın ilmi, taallukatı, mesele hiç alakası yok. Atarsan ölür, atmazsan ölmez. Mutezile'de ifrat mezhep, batıl mezhep gene. Fakat ehli sünnet vel cemaati bırakıp fırkayı dalleye girersin. Öyleyse biz ehli hak deriz ki tüfek atmasaydı ölmesi bizce meçhuldür. Ha. Ehli sünnetin itikadı bu. Şimdi koronavirüs olmasaydı bu 47 adam ölecek miydi, ölmeyecek miydi? Cebriye diyor ki, Cebriye'nin ölecekti kardeşim diyor. Allah yazmış ölecekti diyor. Batıl. Mutezile diyor ki yok, kesinlikle ölmeyecekti diyor. O da batıl. Ehl-i sünnet diyor ki bizce meçhul. Biz bilemeyiz. Allah'ın ilmini bilmiyoruz biz ne olduğunu. Şimdi işte burada kayıyorlar. Peki bu Cebriye ile Mutezile kim? Senin benim gibi sıradan adamlar değil. Bunlar İslam aleminde, İslam dünyasında ordinaryus profesör seviyesinde ilmi kelam alimleri. Yani Kur'an'ın bütün meselelerini halletmiş adamlar bunlar. Fakat burada bu meseleyi ayetle dalalete gidiyorlar. Birisi diyor ki Allah'ın verdiği bir adım ileri gitmez, bir adım geri gelmezse bu adam mutlaka ölecekti. Batıla kaydı. Bak diyor ya Kur'an-ı Kerim bazıları için sapkınlık, bazıları için de hidayet rehberidir. Şimdi Kur'an'ın bütününü düşünemezsen, meal ve tercümeyle Kur'an'a bakarsan sapkınlığa gidersin. O zaman ne olacak? Kur'an'ın bütünüyle bir hüküm vermen lazım buna. İşte ehl-i sünnet vel cemaatin özelliği nedir? Kur'an'ın bütünüyle verilen hüküm de nedir? Biz sebeplere müracaat ederiz. Bunun detayı gelecek biraz sonra ismi fail meselesinde.
Ölmesi bizce meçhul. Burada bizi tamamını belki idrak edemeyebiliriz şu anlattığımız. Şunu anlasak yeter. Bazı olaylar var. İşte adama çocuğa arabayı verdin ve arabayla bir yere gidiyordun, tatile gidiyordun, akraba ziyaretine gidiyordun, trafik kazası yaptı öldü. Keşke gitmeseydi. Gitmeseydi ölmezdi. Ne oldu bu adam şu anda? Cebriye mi oldu? Mutezile oldu. Öbürü de geldi dedi ki ya bunlar sebep. Gitse de gitmese de ölecekler. Orada ölmeseydi şuradan başına bir şey düşecek. Bu ne oldu? Cebriye oldu. Batıla gitti. Şu anda acı bir gerçekten bahsedelim. Toplumun %80, %90'lık kısmı ya Cebriyedir ya Muteziledir maalesef. Ha, ehl-i hak mezhep değil. Etrafınızdaki insanlara bakın şimdi bu nazarla.
Hocam biz de öyle zaten.
Öyle değil mi? Şöyle olmasaydı şöyle olurdu diyoruz.
Cenaze gittiği zaman tak.
Halbuki ne cevap? Bizce meçhul. Üzerimize düşen yaparız. Cüzi irademizi kullanırız. Geçmişteki kader programından istifade ederiz. Ama netice bizce meçhul. İnsanlar şu anda Müslümanlar da maalesef böyle. Müslümanlar eskiden cebriyeydi genel itibariyle. Diyorlardı ki ya Allah'ın dediği olur. Çalışsan da çalışmasan da, üretsen de üretmesen de Allah'ın dediği olur. Her şey Allah'ın elinde. Cebriye yatıyorlardı. Cebriye demek atalet demek, yatmak demek. Çocuğa üniversiteye çalış, hazırlan diyorsun. Ya baba nasip de varsa olur diyor. Bu çocuk ne oldu? Cebriye oldu. Yani benim bir işim yok. Allah yazdıysa olur. Suçu kime attı? Allah attı, kadere attı. Bu cebriye oldu. Müslümanlar 14-15. Asırdan sonra, yani Yavuz'un İstanbul'u, Yavuz'un hilafetini getirdikten sonra 1516'dan sonra Müslümanlar benim kanaatim cebriye olmuşlar. Demişler ki ya Allah isterse olur, istemezse olmaz. Yatmaya devam. Ne zamana kadar? Keferenin bu memleketin başına gelip, milletin başına gelip, hissiyatları uyandırıp özellikle 2000'li yıllarda dünyada sekülerizmin kuvvet bulmasıyla, yani dünya perestliğin kuvvet bulması, şu anda dünya ve insanlar Hristiyanlıktan etkilendiler. Çünkü Hristiyanlık muteziledir. Yani sebeplere ehemmiyet verirler, Cenab-ı Hakk'ı hiç düşünmezler. Sebeplere fevkalade riayet ederler. Bu da ifratı işin, Cenab-ı Hakk'ı düşünmek için. Müslümanlar da şu anda çok yattılar, yani tefrit yaptılar. Cebir tefrittir. Şimdi çok sert bir şekilde ifrata geçtiler. Müslümanlar mutezile oldu şu anda. Yani tamamen sebeplere önem verip Cenab-ı Hakk'ı hiç hatıra getirmiyorlar. Sebepler dünyasında yaşıyorlar. Halbuki şu hastalık mesela şu anda geniş olduğu için en güzel örnek, en anlaşılır örnek budur. Sebepler nedir? Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı işte kurallar var. Şuna dikkat et, buna. Ama bu şu değil. Ya Allah isterse olur, istemezse olur. Uymayalım. Cebriyesin. Tamamen uydun. Allah'ın inayetini, hıfziyetini, muhafazasını, duanın tesirini hepsini reddettin. Mutezile oldu. Peki ehli sünnet vel cemaat ne der?
Ehl-i sünnet vel cemaat başta tamamen mutezile olur. Sebeplere riayet eder. Neticede tamamen cebri olur. İşte buna ehl-i sünnet vel cemaat denilir. Yani başlangıçta sebeplere riayet edeceğiz. Neticesinde tamamen Allah'a bırakacağız.
Başta cebri olmayacak.
Takdiri Allah'a bırakın.
He?
Başta cebri olmayacak.
He. Başta cebri olmayacaksın. Yani bu şu demek, anlayalım diye söylüyorum. Sebeplere riayet edeceğiz. Mukadderat, takdirat Allah'tandır. Bizim itikadımızda bu olacak. Kader programı zaten budur. Önceki derslerle beraber düşündüğümüz zaman bunu anlarız. Dolayısıyla işte askerler gitti falan yere. Biz eskiden bizim rahmetli valideyle çok şey yapardık. Meğerse bizim valide mutezileymiş. Ben de cebriyeymişim eskiden. Şimdi askerler şehit haberleri falan geliyor. Annem tabii üzülüyor gariban şefkatinden. Diyor ki ya diyor şu askerler gitmeseler hiçbir şey olmaz diyor. Askere gitmeyecekler aslında diyor. Bak ne oldu? Mutezile oldu. Yani sadece oraya bağladı işi. E ben de diyorum ki ya anne sen Kur'an'a inanmıyor musun? Ya Allah'ın dediği olur. Bir adım ileri gitmez, bir adım geri gelmez insanın ömrü nefesi. Biz de o anda işte maalesef cebri oluyoruz. Halbuki ehl-i sünnet vel cemaat ne der? Askeri ihtiyatı emreder. İhtiyatlı davranmayı gösterir. İhtiyatlı davranan asker neticesinde şehit olur, gazi olur yahut da muvaffak olur, geri gelir. İşte ehl-i sünnet vel cemaat itikadı böyledir. Biz başlarda ticaretimizde dükkan açıyorsun. Cebriye misin, mutezile misin? Dükkanı açtığın caddeyi araştırırsın değil mi? Bakarsın, geçmiş tecrübi şeylerden istifade edersin. Ehline sorarsın, bu caddede bu dükkan olur mu? Ben burada şunu satacağım. Olur mu? Sorarsın, araştırırsın. Geçmişteki kaderdeki olan olaylar benim irademi ne yapar? Kuvvetlendirir. Der ki birisi burada şu esnaf vardı, o işten çok para kazandı. Gider oraya dükkan açar. Veya der ki kardeşim buraya 3-4 kişi açtı. Bu caddede ayak yok. Yani yürüyüş yolu değil burası. Bu caddede çok iş yapamazsın. Buraya bağlama. Eğer sen bu tecrübe bilgileri aldıktan sonra dersen ki alırım lan öyle şey. Allah'ın dediği olur. Dersen sen nesin? Cebriyesin. Anlatabildim mi? Bak ne oldu? Yani tecrübe şeylerin tamamını suçu Allah'a attın. Olmayacağı belli işte orada var. İsterse Allah olur mu? Olur. Bizim itikadımızda var zaten o. Ama sebepler dairesinde ne var? Orada olmaz. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Diyeceğim ki araştıracağım. Sebeplere müracaat edeceğim. Ehline soracağım. Burada bu iş yapılır mı? Ehli dedi ki bana kardeşim evet olur. Sen ne diyorsun? Ya Rabbi ben üzerime düşeni yaptım. Hakiki tevekkül budur zaten. Araştırdım, soruşturdum, buluşturdum. Ehline danıştım. Ehli dedi ki liyakat sahibi olan bana olur dedi. Ben tevekkül ettim zaten. Zaten tevekkeltu alallah demek bu demektir. Yani neticesi Allah'tan. Eğer sen ehline danıştıktan sonra orada o dükkanı açsan dükkan batsa hiç mesuliyetin yoktur.
Üzülmene de gerek yoktu. Ne dersin? Ya kardeşim araştırdık, soruşturduk, danıştık. Burada olur dediler, yaptık ama Cenab-ı Hak demek ki başka bir yerden hayırlı bir rızık açacak. Burası olmadı. Bak üzülmezsin. Ama sen ezbere burnunun dikine gider oraya açarsan ne dersin? Yanlış yaptık. Bak rahat edemezsin. İşte dolayısıyla bir iş yaparken sebeplere müracaat etmek, neticesinde Allah'a havale etmek. Başlangıçta sebeplere riayet edip Mutezile'nin itikadıyla yapmak. Yani mutezile olmak demek değil bu. Neticede de her şey Allah'ın elindedir. Buna inanarak bunun neticesine katlanmak, görmek. Bu insanı rahatlatır. Şimdi batıl itikat olan yerlerde, şimdi Türkiye'de falan itikat olarak belki bazı ama kanunlar, anayasa öyle batıl değil. Yani şu manada batıl değil. Mesela şeyde bir ülke var, ismini bilmiyorum. Hindistan taraflarında olması lazım. Hindistan'da olabilir belki yani. Batıl itikatların olduğu bölgelerde. İtikat mezhepleri Müslümanlar ama maalesef bu noktada cebriye olmuşlar. Mezhepleri cebriye mezhebi, cebir mezhebi. Trafik kazası yapıyorsun gidip adamla. Birisi anlatmıştı bana. Adama vurdun, adam öldü. Gidip ölen adamın ailesini mahkemeye veriyorsun. Ben vurdum öldürdüm adam. Ne diyorum? Sen zaten ölecektin. Geldin benim başıma bela oldun. Tamponum senin yüzünden kırıldı. Bu tamponun da parasını ödeyeceksin. İşte cebir budur. Anlatabildim mi? Cebriye mesela. Batıldır yani. Hem adamı öldürüyorsun hem de diyorsun ki sen zaten ölecektin. Geldin benim başıma bela oldun. Gideydin şurada öyleydin. Bir de geldin benim arabamın tamponunu kırdın yani. Böyle yerler var dünyada. İşte cebir budur. Anlatabildim mi? Biz Mutezile dediğimiz ifrat mezheptir. Cebriye dediğimizde tefrit mezheptir. Cebriye'de ihtiyar tamamen yoktur. Cüz-i irade tamamen külli iradeye verir. Mutezile mezhebinde de külli irade yoktur. Her şey cüz-i iradeye verilmiştir. Bunun ortası beyne beyne ki ehl-i sünnet vel cemaat üzerimize düşeni yaparız. Neticesi takdirat Allah'tandır.
Tedbiri al, takdiri Allah'a bırak.
Şimdi bunu yaptın ama bu her zaman olmuyor işte. Ne diyorsun bazen? Farkında olmadan Cebriye ve Mutezile olabiliyoruz. Ne diyorsun? Lan şöyle yapmasaydık şöyle olurdu diyor. Karıştırdın. Halbuki bilmiyorsun ki bizce meçhul. Veya işte ticarette şöyle oluyor. Şöyle yapmasaydık böyle olmazdı diyor. Veya işte bir mesele oluyor. Şunu demeseydim şöyle olmazdı. Hayır, bizce meçhul. Biz bilmiyoruz. O yanlışlığını, doğruluğunu tartışırız. O ayrı. Ama olurdu veya olmazdı gibi kesin hükümler bizi ehl-i sünnetin dışına atar.
Allah alem.
He, Allah alem. Allah bilir yani. Allah'ın dediği olur ama biz burada yanlış yapmışız. Şöyle yapabilirdik belki de. Çünkü böyle yapanlar o noktada muvaffak olmuş. Dersin, tevil edersin. Öyleyse Ne oldu? Kader sebeple müsebbebe bir bakar. Ne demek yani? Allahu Teala benim tüfeğimle o adamın ölmesini tayin etmiş. Ben Allah'ı kayıt altına alamam bu noktada. Eğer desen ki Allahu Teala ben tüfek atmasaydım yine ölecekti. O zaman neyle ölecekti bu adam? Bir şeyin vücuda gelmesi için ne lazım? Sebep lazım. Sebepsiz bir şey olur mu? Peki o adamın ölmesine neyle hükmedeceksin? O zaman ne oldu? Cebir mezhebi batıl. Yani boşa düştü. Mutezile de aynı şekilde diyor ki atmasan ölmeyecekti. Bilmiyorum ki. Belki başka şekilde ölecekti. Yani bir daha örnek vereyim, geçeceğim ondan sonra burayı. 50. kata çıktın. 50. kattan bir adam atlarsa ne olur? Ha, güzel. Büyük ihtimal ölür. Niye büyük ihtimal ölür? Bugüne kadar 50. kattan atlayan insanların %99'u ölmüştür. Ama bir ihtimal ağaca takılıp burnu bile kanamadan kurtulan da olmuş mudur? Bazen televizyonlarda çıkıyor ya, 10. kattan diyor çocuk düştü, 2 yaşındaki çocuk. Fakat diyor ağaca takıldı, burnu bile kanamadan çıktı, hatta aşağıdan çıkıyor, zile basıyor. Annesi diyor ki oğlum sen evde değil miydin? Anne aşağı düştüm, <laughs> tekrar geri çıktım geldim diyor. Yani bak şimdi ne oldu? Şimdi tecrübeyle 10. kattan atlayan ne olur? Büyük ihtimal ölür. Ama kesin ölür mü? Bizce meçhul. Peki adam dedi ki imtihan edecek bak, biz Allah bizi imtihan için dünyaya göndermedi de biz Allah'ı imtihan edemeyiz. Çıktın dedin ki ben 10. kata çıkayım, atlayayım. Zaten öleceksem burada dursam da öleceğim, atlasam da öleceğim. Ölmeyeceksem atlasam da ölmeyeceğim, burada dursam da ölmeyeceğim. En iyisi atlayayım. Allah'ı imtihan ettin şimdi, haşa. O çok yanlış, öyle bir şey yok. O zaman ne? Cüz-i irade bana dedi ki geçmişte olan olaylarda oradan atlayanların %90'ı 95'i öldü. Atlama dedi bana. Aklım bana bunu söyledi. Ben eğer atlarsam ölür müyüm? Mutezile mutlaka ölür diyor. Cebriye diyor ki yok diyor. Allah yazdıysa ölür, yazmadıysa ölmez diyor. Ehl-i sünnet vel cemaat diyor ki bugüne kadar atlayanların %95'i oradan ölmüş. Atlama diyor. Burada dursam ölür müyüm diye soruyorsun ehl-i sünnet vel cemaatın alimine. Bizce meçhul. Ben bilemem diyor. Belki burada kalbin durur ölür. Ben bilemem. Bizce meçhul. Ama cüz-i irademiz bize neyi söylüyor? Diyor ki atlayanlar ölmüş, atlamayanlar kurtulmuş. Dolayısıyla sen bu manada kendine dikkat et. Buraya bulaşma diye beni ikaz etti. Dolayısıyla biz bu itikadımızı düzelttik mi kader noktasında şimdi? Bu gibi şeylerde çok konuşmamak lazım. Ne? Sebeplere müracaat etmek, geçmiş tecrübi şeylerden istifade etmek, kader ihtiyarımı kuvvetlendirecek, irademi kuvvetlendirecek ama kuvvetlendirme mutlaka öyle olacak demek değil. Bizce meçhul. Dolayısıyla şimdi Ben size bir şey söyleyeyim. Belki Türkiye'de günlük 100 kişi zaten gripten ölüyordu, normal gripten. Öyle değil mi? Ama tabii dünyanın düzeninin değiştirilmesi lazım. Dünya düzeninin değiştirilmesi için bu işin de höşmerdilmesi, abartılması lazımdı. Şu anda onu yapıyorlar. Başka bir şey değil. Yani ölenler yine rakam olarak ortalama günlük 200, 300 bin kişi, 330 bin kişi civarında adam ölüyormuş dünyada zaten. Dolayısıyla çok bir şey değil yani. Ama ne oldu? Ya zaten ölecek kardeşim. Zaten dünyada günlük, Türkiye'de günlük 100 kişi gripten ölüyor. Ne gerek var, aman rahat davran. Ne oldu? Cebri oldun. Desen ki yok, alakası yok. Bugün ölmeyecek adam. Mutezil oldun. Peki ben işte sosyal mesafedir, ondan sonra el dezenfektasyonudur, kıyafetlerimi sık sık değil. Ben cüz irademi kullanırım, tevekkül ederim sonra Cenab-ı Hak. İşte ehl-i sünnet vel cemaat budur. Biz de bizce meçhul demesini itikat dünyamıza yerleştirmemiz gerekiyor. Bizce meçhul. Ben bilemem ne olacağını. Evet, burada anlaşılmayan bir şey var mı? Geçeceğim altıncıya.